Soğuk algınlığını önlemek için neler yapılmalı? Hava soğuduğunda, özellikle kış mevsiminde, soğuk algınlığı yani nezle veya grip benzeri viral üst solunum yolu enfeksiyonlarının görülme sıklığı artar. Sizler için uzman görüşleri doğrultusunda, bu hastalığın nasıl kontrol altına alınabileceğini adım adım ele alacağız. Bilimsel verilere dayanan bu yöntemler, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ve mikropların size bulaşma riskini azaltmaya yardımcı olabilir. bir. Bağışıklık sistemini güçlendirme. Kronik stres bağışıklık sistemini zayıflatır. Bu durumda nezle veya grip virüslerine karşı savunmasız kalabilirsiniz. Bu nedenle stresten olabildiğince uzak durmak önemlidir. Olumlu düşünceyle yaşamak da bağışıklık işlevlerinin daha etkin çalışmasına katkı sağlayabilir. Araştırmalar bunu desteklemektedir. Vücudu sıcak tutmak gerekir. Aşırı terlemeye neden olmayacak şekilde sıcak kalmak, bağışıklık sisteminin enerjisini enfeksiyonla mücadeleye yönlendirmesine yardımcı olur. Hafif yürüyüşler gibi düzenli fakat yorucu olmayan egzersizler kan dolaşımını artırır ve bağışıklık hücrelerinin enfeksiyon bölgelerine ulaşmasını kolaylaştırır. Açık havada yapılan kısa yürüyüşler, havasız bir odada yatmaktan daha etkilidir. iki. Beslenme, sıvı alımı ve dinlenme. Hafif ve kolay sindirilebilir gıdalar tercih edilmelidir. Yağ oranı düşük et ve süt ürünleri, taze meyve ve sebzeler önerilir. Ağır ve sindirimi zor yiyecekler bağışıklık sistemini zorlayabilir. Sıcak tavuk çorbası, nefes yollarındaki tıkanıklığı hafifletebilir, salgı üretimini artırarak mikrobun vücuttan atılmasına yardımcı olabilir. Gün içinde altı ila sekiz bardak su, meyve suyu veya çay tüketerek kaybedilen sıvıyı yerine koymak önemlidir. Yeterli sıvı alımı, yabancı maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını kolaylaştırır. Oda havasının nemlendirilmesi faydalıdır. Örneğin kalorifer üzerine ıslak bir bez koymak burun mukozasının kurumasını önleyebilir. Sigara içilen ortamlardan uzak durulmalıdır. Sigara dumanı boğazı tahriş eder ve enfeksiyonla savaşan hücrelerin işlevini olumsuz etkiler. üç. Mikroplardan korunma ve bulaşmayı önleme. Eller sabun ile sık sık yıkanmalıdır. Ellerde biriken virüsler bu yolla mekanik olarak uzaklaştırılır. Özellikle hasta kişilerle veya eşyalarıyla temas sonrası el yıkamak çok önemlidir. Bardak, fincan gibi ortak kullanılan eşyalar paylaşılmamalıdır. Tek kullanımlık bardaklar yayılımı azaltabilir. Kağıt mendil kullanılmalı ve tek seferde atılmalıdır. Kullanılan mendiller yüzeylere temas ederse virüs başkalarına geçebilir. Göz, burun ve ağız bölgelerine ellerle dokunmaktan kaçınılmalıdır. Hasta biriyle temas sonrası bu bölgelerin elle temas etmesi bulaş riskini artırır. Oyuncaklar ve sık dokunulan yüzeyler, kapı kolları, ışık düğmeleri, telefon, kumanda gibi sıcak sabunlu su veya uygun bir dezenfektanla düzenli olarak temizlenmelidir. Virüsler bu yüzeylerde yaklaşık üç saate kadar canlı kalabilir. Ortamlar sık sık havalandırılmalıdır. Kapalı ve havasız alanlar mikropların havada asılı kalmasını kolaylaştırır. Pencereleri açmak ve ortam nemini ideal düzeyde tutmak faydalıdır.
dört. Uyarılar ve hekime başvurulması gereken durumlar. Şikayetler ağırlaşıyor veya düzelmiyorsa mutlaka bir hekime başvurulmalıdır. Unutulmamalıdır ki viral üst solunum yolu enfeksiyonlarında antibiyotikler etkili değildir. Bakteriyel enfeksiyonlarda ise antibiyotikler yalnızca doktor önerisiyle kullanılmalıdır. Gereksiz antibiyotik kullanımı karaciğer ve böbrek işlevlerini etkileyebilir ve mikropların ilaçlara karşı direnç geliştirmesine yol açabilir. Bu yöntemleri düzenli olarak uygulamak soğuk algınlığına yakalanma riskini belirgin şekilde azaltabilir. Bağışıklık sisteminizi destekleyin, hijyen kurallarına dikkat edin, beslenme, dinlenme ve sıvı alımını ihmal etmeyin. Bu bilgiler yalnızca genel bilgilendirme niteliğindedir. Tıbbi tanı ve tedavi yerine geçmez. Şikayetleriniz devam ederse bir sağlık profesyoneline başvurmanız gerekir.
Sağlıklı bir yaşam için bizi takipte kalın.